Kolay gele ustam.
Sağ olasın.
Ya ustam, bana daha kolay bir iş vereydin. Ben bekçilikten hiç anlamam ki. Ne bileyim ben, hamallık ederim, çuval taşırım.
Ya hele gel hele, çaktırma sen. Ya arkadaşım en rahat işi verdim sana. Bekçi kulübesinde akşama kadar oturacaksın. Arada bir çıkar dolaşırsın. O da istersen tabii. Yoksa akşama kadar yat uyu bekçi kulübesinde.
He, doğru diyorsun, iyi diyorsun da... Ya ben ne yatarım ne de oturabilirim. Aha da bunlar zanaatkar elleridir. Ben ellerimle bir iş yapayım istiyorum. Sen beni buraya bir ay bırak. Bütün her işi öğrenirim ha.
Ya sen bir başla hele. Ya verdiğimiz işi de beğenmiyorsun be adam. Hadi hadi kolay gelsin sana.
Kolay gele ustam. Yanlış anlama. Hadi kolay gele.
Hadi. Hadi kolay gele.
Hayat nerede kız?
Zeliha ablası aradı, onunla buluşmaya gitti.
Heh, anası gibi gezinti. Yerinde durmuyor ki. Bir de patron içi olsun, sen o zaman gör havaları.
Ana kız, bak ben sana ne diyeceğim.
He. Ne?
Cennet'in çalıştığı lokantanın oradan geçtim de ben. Cennet'le patronunu böyle yan yana yemek yerlerken gördüm. Sohbet ediyorlardı filan.
Zaten ben her şeyin farkındayım. O kadının İsmail'in namusunu halel getirdiğinden eminim. Sen o İşte ne haltsa buranın yerini bulabilir misin?
Bulurum tabii ana.
Tamam. Dokunma kız. Bak.
Dinliyorum.
Bilgi işlemdeki arkadaşımla görüştüm Semra Hanım. Gariptir ki Şebnem'le ilgili doğru düz bir kayıt bulamadım. Bunun üzerine biraz daha araştırma yaptım ve Şebnem'in yıllar önce mahkeme kararıyla ismini değiştirdiğini öğrendim. Eski ismi Songül. Bu isimle bakınca bir adrese ulaştım tabii.
Adresi bana mesaj olarak gönderir misin?
Hemen yolluyorum.
Kimsin sen Şebnem? Ne istiyorsun?
Hayat her ne kadar çocuk Kerem'den değil dese de bence kesin yalan söylüyor.
Nasıl yani?
Bence çocuk Kerem'den kesin.
Kerem'den mi? Peki niye yalan söylüyor?
İşte kafasına göre mirastan pay alamayacağını düşündüğü için. Bana bak anne, ne yapıp edip o kızı bana yakınlaştırman lazım.
Nasıl yakınlaştıracağım?
İlk önce o salak ayaklarını bırakacaksın anne. Git sen onları babama yap ama bundan sonra bana yapmayacaksın. Bak, git o Kudret'le konuş. Artık kızımı ikna ediyor, babasını mı ikna ediyor bilmem. Ama o kızın kendi ayakları üzerinde durmaması gerekiyor. Ne yapıp edip o kızı benim kucağıma düşürmen lazım. Tamam mı? Alo.
Alo. Yusuf, ben Şirin.
Ne haber fıstık?
İyiyim de beni dün geceden beri neden hiç aramadın?
Telefonum mu vardı arayacaktım.
Doğru ya, benim telefonum yok. Ama bir telefonum olsaydı beni istediğin zaman arayabilirdin değil mi?
O zaman güzel yıldızımıza bir telefon alma vakti geldi ha? Ne dersin?
<laughs> Bence de. Yusuf ya, ben sana bir şey soracağım. Fotoğraflar nasıl? Güzel oldular mı?
Aa çıkmış kızım var ya. Top modellere taş çıkartırsın ha.
Gerçekten mi? Ben de görebilir miyim onları?
Tabii görebilirsin. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin geleceğin çok açık ha. Sen benim sözümü dinle, bana güven. Bak nerelere geleceksin, şaşıracaksın. Tamam. Hadi bay bay. Salak. <laughs>
Şu demir kapıyı görüyor musun? Onu geçtikten sonra bir tane daha var. Oradan gireceksin. Ben de arkadan dolanacağım. Hazır mısın? Dikkatli ol. Sen de kardeş.
Kaldır lan ellerini. Kaldır! Bırak. Yürü. Yürü! Yürü!